Mister Cep Medya'dan herkese merhaba. Bu videomuzda hem evinizde hem de ofisinizde kullanabileceğiniz ergonomik tasarıma sahip hem kablosuz şarj cihazı olan hem de masa lambası olarak kullanabileceğiniz Green Lion markasının yedisi bir arada kablosuz şarj cihazını inceleyeceğiz. Önce kutusundan neler çıkıyor bakalım, sonra bizlere neler sunuyor yakından inceleyelim. Green Lion markasının yedisi bir arada şarj cihazı böyle bir kutu içerisinde geliyor. Kutunun içerisinden kullanım kılavuzu, bir ucu U S B, diğer ucu Type C C güç kablosu ve yedisi bir arada kablosuz şarj cihazı ve masa lambamız kutudan çıkıyor. Zarif, çok yer kaplamayan bir tasarıma sahip. Ürünün malzemesi ise ısıya, kırılmaya karşı dayanıklı A B S ve P C plastik malzemeden yapılmış. Bu lambaya neden yedisi bir arada denilmiş yakından inceleyelim ve teknik özelliklerine geçelim. Lamba özelliğinden bahsedecek olursam soğuk, sıcak ve beyaz ışık olmak üzere üç farklı led ışık bulunuyor. Lambanın bulunduğu alan yüz yirmi dereceye kadar hareket edebiliyor. Lambanın alt tarafında gördüğünüz gibi dijital saat bulunuyor. Saatin altındaki dokunmatik tuşlarla saati ayarlayabiliyorsunuz. Ortadaki tuş ise açma, kapama ve ışığın rengini değiştirme tuşu. Diğer tuş ise alarm tuşu. Bu tuşla da alarmınızı kurabiliyorsunuz. Saatin üstündeki şarj bölümünden cep telefonunuzu kablosuz olarak şarj edebiliyorsunuz. Kablosuz şarj on beş watt gücünde. Arka kısmında kulaklıklarınızı şarj edeceğiniz kulaklık sehpası bulunuyor. Bunun üzerinde ise Apple akıllı saatinizi şarj edebileceğiniz akıllı saat şarj standı var. Akıllı saat şarj çıkış gücü ise iki buçuk watt. Kulaklık şarj alanı ise üç watt gücünde.
Bu cihazla kablosuz şarj özelliğine sahip tüm akıllı telefonlarınızı şarj edebilirsiniz. Eğer telefonunuz ya da kulaklığınız kablosuz şarja uyumlu değilse bu lamba ile kablolu olarak da arka kısımda görünen girişlerden şarj edebilirsiniz. Bu cihazla telefonunuzu hem yatay hem de dikey olarak şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca bu ürün aşırı voltaj ve aşırı ısınmaya karşı da güvenli. Green Lion markasının yedisi bir arada kablosuz şarj cihazı ve lambasının genel özellikleri bu şekilde. Siz bu ürünü nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Ürünün güncel fiyatına açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir başka inceleme videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.